Mavi Ruhlu Kız'ın elli beşinci bölümünden herkese merhaba. Umarım çok iyisinizdir. Ben iyiyim. Evet, sabahın çok erken saatlerinde çalan bir telefon vardı. Onunla başlayacağım bu hikayeye. Bir sabah yanlış hatırlamıyorsam saat altı yedi civarlarıydı. Telefonum çaldı. Baktım İstanbul'daki büyük ablam beni arıyor. İlk başta düşündüm tabii ki sabah sabah çok erken bir saatte ne olmuş olabilir de beni arıyor olabilir diye. Açtım telefonu. Ablam nasılsın, iyi misin diye sordu. İyiyim abla, hayırdır dedim, bir problem mi var? Ablacığım biz babayı kaybettik dedi. O an hiçbir şey diyemedim. Bir sessizlik oldu. Ama bir şey söylemem gerektiğini de biliyordum. Sadece ne söyleyeceğimi bilemiyordum. Çünkü onun ölümü beni etkilememişti o anda. Hiçbir şey hissetmemiştim. Başımız sağ olsun bile demek gelmedi içimden. Ablam benim bu durumumu fark edince şöyle söyledi. Seni çok iyi anlıyorum. Emin ol bizler de diyecek hiçbir şey bulamıyoruz. Seninle aynı duygular içindeyiz. Ama aslında benimle aynı duygular içinde olamazlardı bence. Çünkü onlar onunla vakit geçirmişti, bir şeyler paylaşmıştı, iyi veya kötü bilmiyorum. Sonuç olarak hayatlarının bir yerinde babaları vardı. Ben sadece bir kere tanışmaya gitmiştim babamla. Orada da yüzüme bile çok fazla bakılmamıştı, hatırlarsınız. O yüzden onların hissedeceği duygularla benimki aynı değildir diye düşünüyorum. Ben orada yabancı birinin öldüğünü duymuş gibi hissettim kendini. Yani yoldan geçen herhangi tanımadığım bir insan gibi düşündüm. Evet, baktığın zaman o benim biyolojik babamdı. Benim üzerimde emeği olmasa da benim bu dünyaya gelmeme sebep olmuştu bir şekilde. Ama ben ona karşı hiçbir şey hissetmiyordum. Çok uzun olmayan bir telefon konuşmasından sonra kapattık telefonlarımızı ve hiçbir şey yokmuş gibi, yani benden bir şey eksilmemiş gibi hayatıma devam ettim ben o gün. İşe gittim, çalıştım. Aynı şekilde kaldığım yerden hayatıma devam ettim. Baba kelimesi benim için ne demekti bilmiyorum. Çünkü hayatımda ben sadece bir kişiye baba demiştim. O da kayınpederimdi. Benim hayatımda bir baba figürü yoktu. Sadece onunla ilgili hatırladığım, hatta çok zor hatırladığım birkaç anı vardı, o kadar. Bu hatırladığım şeylere değinmişken şunu da söylemeyi istiyorum. Kimse birebir karşıma çıkıp hiçbir şey söylemedi ama Büyük ablam podcast'imi dinledi. Bana karşı herhangi bir şey söylemedi. Yani bir telefon açmadı, bir mesaj yazmadı, bir şey söylemedi. Ama gidip YouTube'da anneme karşı olan sinirini çıkaracak şekilde bir sürü yorumlar yaptı. Tabii ki ben bu yorumları kaldırdım. Anlattığım şeylerin doğru olmadığını söylemiş orada. Ben daha sonra kendisini aradım, telefonumu açmadı. Mesaj yazdım, müsait olduğunda görüşelim diye. Bana dönüş sağladı ama müsait olmadığını söyledi. Yani benimle konuşmak istemedi açıkçası. Geçmişte bu benim hatırladıklarım haricinde insanların neler yaşadığını ben bilmiyorum. Büyüklerin arasında neler geçti, o zamanki çocuk olan ablam, abim, onların arasında neler yaşandı hiçbir fikrim yok. Ben sadece kendi hatırladıklarımı anlatıyorum. Ben benim yaşadığım şeyleri biliyorum. Başkasının yaşadıklarını bilmiyorum. Ablam bana dönüş sağlasaydı ben ona şunu teklif edecektim. Gel beraber bir bölümde çıkalım, konuşalım. O an, o zaman neler yaşandı, sen de kendi açından bir anlat demek isterdim. Ama kendisi hiçbir şekilde bana dönüş sağlamadı. Hatta daha sonrasında tekrardan yine yorumlar yazdı YouTube'a. Ben o yorumları da kaldırdım. Yazdığı şeylerde sorgulama vardı, intikam alma duygusu vardı. Mesela bir yorumunda şöyle yazmış. Biz de sizin yüzünüzden aç kaldık, dayak yedik. Üzgünüm ama bunun sorumlusu ben değilim ablacığım. Benim varlığım buna sebep olmuş olabilir. Ama o zaman ben bebeğim, bir çocuğum. O yüzden yapabileceğim hiçbir şey yok. Geçmişe dönüp de geçmişi de değiştiremem ben. Böyle bir gücüm de yok. O yüzden çok üzgünüm. Anneme karşı sorduğu sorular var, kızgınlığı var. O zaman kuma olarak gelmeseymiş, neden geldi, hayatımıza girdi, düzenimizi bozdu demiş. Yani bunları da cevaplayacak kişi üzgünüm ben değilim. Ya da dediğim gibi sihirli bir değneğim yok gidip ben geçmişi düzelteyim. Keşke böyle birbirimize zarar verecek şekilde davranmasak da ne derdimiz, problemimiz varsa oturup konuşsak. Bunu isterdim. Ama sağlık olsun, yapacak bir şeyim yok. Annem de ilk eşinden olan kızıyla beraber, yani ablamla beraber podcast'imi dinlemiş. O da kendisi bana hiçbir şey demedi ama benim kızıma şöyle bir şey söylemiş. Annenin podcast'ini bazı yerlerini dinledik. Annenin anlattığı hiçbir şey doğru değil. Ama neden bilmiyorum. Herkes bu yorumları yaparken, bunları söylerken benim karşıma çıkıp da konuşmuyor. Bana hiçbir şey demiyor, benimle tartışmıyor.
Ya da neden böyle söyledin, neden böyle anlattın demiyor. Herkes anlattığım şeyleri kendi açısından yorumluyor. Ama üzgünüm, ben bunları hatırlıyorum. Ben bunları yaşadım. Siz nasıl görüyordunuz bilmiyorum ama bana da bunlar yaşatıldı. İlla ki vardır hatalı anlattığım kısımlar, eksik, yanlış anlattığım kısımlar. Çünkü ben de yıllar yıllar öncesini hatırlamaya çalışıyorum. Ama şu an bu durumda olduğumuz için üzgünüm. Ben hiç kimsenin kimliğini açıklamadım. Kimseye zarar verecek hiçbir şey söylemedim, hiçbir şey yapmadım. Hatta benim kendi kimliğim de gizli gördüğünüz üzere. Zaten hikayelerimin ilerleyen kısımlarında ailemin hayatımda ne kadar olduklarını duyacaksınız. Annem bir de kızıma şöyle bir şey söylemiş. Annen geçmişten kurtulamamış, geçmişle yaşıyor. Hayır, ben her zaman önüme bakıyorum. Ben geçmişle yaşamıyorum. Ben sadece yaşadığım şeyleri insanlara anlatmak istiyorum. Çünkü bu hayatta kötü şeyler oluyor. Daha kötüleri de var. Benim yaşadıklarımdan daha kötü şeyler yaşayan insanlar da var. Ben herkesin birbirinden bir şeyler öğrenebileceğini, herkesin bir şeylerden ders çıkarabileceğini düşünüyorum. O yüzden ben bunları yaşadım. Bu benim hayatım. Ben de hayatımı anlatmak istiyorum. Hepsi bu kadar. Evet, babama dönecek olursak da kendisi hayatımda zaten hiç yoktu. Ben sadece onu buldum, onunla tanıştım ve konuştum. Hepsi bu kadardı. Bana hiçbir katkı sağlamadı bu hayatta. Benim üzerimde hiçbir emeği yok. Zaten baba sıfatı da yoktu benim hayatımda kayınpederim olana kadar. Ben hiç kimseye hiçbir şey için kızmıyorum, kızgın değilim. Çünkü herkesin bir hayatı var ve kiminle yaşadığını bilemem. Ama ben kırgınım bana bunlar yaşatıldığı için. Ben böyle yaralı bir çocuk olduğum için hepsine kırgınım. Ve bu otuz üç yaşıma geldim ben. Değişmeyecek. Bunu düzeltecek bir şey olur mu bilmiyorum. Ve ben artık hiç kimseden hiçbir şey istemiyorum, beklemiyorum. Herkes zaten kendi yolunda, kendi hayatına bakıyor. Böyle de olmaya devam etmeli bence. Ve ben o akşam babama yazdığım mektubu okumak istiyorum size. on yedi Mayıs iki bin on yedi, on sekiz Mayıs'a bağlayan gece. Saat on iki yirmi. Bu dünyadan bir beden daha gerçek hayata göç etti. Babam. Elini bir kez öpmeye gittim ama bir kere babam diye sarılamadığım. Gözleri ne renk, boyu kaç, kaç numara ayakkabı giyer, kokusu, baba kokusu. Bunların hiçbirini tam anlamıyla bilmediğim, yirmi dört yaşında tanıştığım adam. İçimde sana dair ne var biliyor musun? Bilmiyorsun. İçimde sana dair koskoca bir boşluk olduğunu bilmiyorsun. Baba ne demek? Bunu bilmediğimi bilmiyorsun. Şimdi sen bana bu kadar yabancı iken ben senin göç etmene ne kadar üzüleyim? Her yıl ölmüş babalarının acılarını yaşayan, kolum kanadım gitti diyen kız çocuklarını nasıl anlayayım?
Senin dediğin gibi o kadının çocuklarıyız. Ve onların da dediği gibi hocanın çocuklarıyız. İki taraflı nefretin ortasında kalmış kimsesiz çocuklar. Beş dakikalık zevkleriniz için dünyaya gelmiş çocuklar. Sevgiye muhtaç aç çocuklar. Ana gibi yar, baba gibi diyar diyemeyen çocuklar. Şimdi ben sana nasıl üzüleyim? İnsan tanımadığı yabancı birine ne kadar üzülürse o kadar.
Bana bir masal anlat baba, içinde bütün oyunlarım, kurtla kuzu olsun, şekerle bal. Baba bir masal anlat bana, içinde denizle balıklar, yağmurla kar olsun, güneşle ay. Anlatırken tut elimi, uykuya dalıp gitsem bile bırakıp gitme sakın beni. Anlatırken tut elimi, uykuya dalıp gitsem bile bırakıp gitme sakın beni. Bana bir masal anlat baba, içinde tüm sevdiklerim, içinde İstanbul olsun. Baba bir masal anlat bana, içinde tüm sevdiklerim, içinde İstanbul olsun.